Kardeş, beyimizin başına bir hal gelmiş olmasın.
Alp idiniz, gamlı baykuşa döndünüz.
Beyim nice vakittir gelemedi Kumral Abdal.
Çok mu seversiniz beyinizi?
Canımızdan evladır.
Gördüklerimi görmesem inanırdım o vakit.
Bir kusurumuz mu vardır Kumral Abdal?
Kusursuz insan mı olurmuş? Sizinki daha beter.
Kurbanın olan bir de sen gelme üstümüze Kumral Abdal. Bir kusurumuz varsa diyesin. Diyesin ki kendimize çeki düzen verelim. Beyimize karşı mahcup olmayalım.
Diliniz başka, gönlünüz başka söyler. Bu halde olana ne derler bilirsiniz.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. Ne vakit münafık olduk.
Bazıları vardır, inandık derler. Lakin teslim olmazlar. Siz sakın onlardan olmayasınız. Seven adam tasa etmez, endişe etmez, telaş etmez. Derhal teslim olanların makamına gelesiniz.
O makama nasıl geleceğiz?
Bilirim de söylemem. Zaten kaynar kazanın içine düşmüşsün, kendin bulursun. Biraz pişesin, yanasın. Bunu beyinize veresiniz. Bana yol göründü. Vazifemi tamam eyledim.
Kumral Abdal. Nereye gidersin?
Rabbim sen aklımıza mukayyet olasın. Bizim halimiz hal değildir kardeş. Bu gidişle cehennemi boylarız alimallah.
Tövbe de kardeş. Tövbe de.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam beyim.
Aleykümselam beyim.
Yoktu. İyisin ya.
Şükür beyim. Şükür. Abdurrahman Gazi sayesinde yanındayım.
Bildim ya. Bildim. Yiğit babam. Can babam.
Bunu Kumral Abdal verdi beyim.
Beyim nedir o?
Bizi şeytanın yuvasına götürecek rehberimiz. Haydi. Ağabeyim bizi bekler.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.